Tada! <laughs> Merhaba. <laughs> Yeni saçlarım ve ben. Nasıl olmuş? Bence güzel. Kimse beğenmedi bu arada. <laughs> Ailem, arkadaşlarım falan kimse beğenmedi. Ama ben sevdim. Bence kötü değil. Ya herkes çok bokladı saçımı. <laughs> Ama bence güzel. Ya şey, e, çok kısa kestirdim. Ve galiba en son bu kadar kısayı on altı yaşında falan kestirmiştim. Yani çok kısa <laughs> kestirdim. Ya eve geldim, kardeşim ne dedi biliyor musunuz? O beni <laughs> biraz üzdü. Eve geldim. Kardeşim hani lan ne var, nasıl olmuş saçlarım falan böyle yaptı kız. Depresyona girmişsin de makasla rastgele saçlarını <laughs> kesmişsin gibi dedi. <laughs> Hayır. Öyle bir şey yok. Birkaç kişi daha bunu söyledi ya. Instagram'da, Twitter'da falan. Öyle bir şey yok. Yani sadece çok sıkılmıştım. Aşırı sıkılmıştım ve sıkıldım, her şeyi kesip atarım. Yani o yüzden. <laughs> O yüzden ben de kesip attım saçımı. Bayağı ya. Bayağı kes. Ama bayağı <laughs> kestim ya. Ya saçımın ne kadar uzun olduğunu bilmeyen biriyseniz şöyle anlatayım, saçım götüme kadardı. Çok affedersiniz. <laughs> Yaptığım için. Ama hani saçım götüme kadardı. Bu arada saçımın arkası daha kısa. Yani bilmiyorum oradan ne kadar gözüküyor ama şöyle geliyor saçım hani. Şöyle kısa kısa uzun uzun falan diye geliyor. Bence çirkin değilim. Bence çirkin değilim. Bence gayet güzel oldum. Bunu yorumlara yazın tamam. <laughs> Birazcık moralim düzelsin. <laughs> Yani şaka maka bir yana ben çok beğendim ama ben dışında kimse beğenmedi. <laughs> Bir tek hani arkadaşlarım, onlar da moralim bozulmasın diye dediler. Hmm, kanka aynen. Güzel olmuş aynen. Instagram sonra kalpliyim de beni WhatsApp'tan artık rahat bırak. <laughs> Ee, aa işte önce şey söyleyeyim ya. Niye Detroit videosu gelmiyor biliyor musunuz? Çünkü benim çok zeki kardeşim görüntülerimi silmiş. <laughs> Şaka değil. Gerçekten dördüncü bölüm yok etmiş böyle. Sadece bazı kısımları kurtarabildim. Ee, ve oyun oynayacak vaktim de yok. Bu yüzden kaldı. Ama gelecek, çok heyecanlıyım. Ben de çok heyecanlıyım. <laughs> Oynamıyorum çünkü oyunu sırf siz izleyeceksiniz diye. Ben oyun oynamıyorum. Çok heyecanlıyım. Ben sizden daha çok heyecanlıyım. Emin olabilirsiniz. Ama gelecek yani, o sıkıntı değil. Halledeceğiz onu. Ee, ikinci olarak bu videoyu neden açtığımı söyleyeyim. Videoyu açma sebebim birincisi saçlarımı kestim. <laughs> İkincisi ehliyetimi aldım. Hem de bu sabah. Hemen alkış, alkış emojisi koyacağım buraya. Bir sürü böyle. Beni tebrik edin tamam mı? Çünkü köpek gibi uğraştım. <laughs> Alabilmek için. Yani bu videoyu da bunun için açtım aslında. Bu iki haberi sizinle paylaşmak istediğim için. Ee, söyledim artık kapatabilirim falan. <laughs> Yok şaka. Şimdi arkadaşlar çay ağacı özlü sabunla suratımı yıkayacağım. Sabunu böyle elimde köpürtüyorum.
Ee, ben Antik Roma'yı çok beğeniyorum. Çok seviyorum. Çok ilgiliyim Antik Roma konusunda. Hoşuma gidiyor yani Caligula'yı, Commodus'u, Sezar'ı, Brutus'u, Spartaküs'ü okumak hoşuma gidiyor. Niye bilmiyorum. <laughs> Gerçekten bilmiyorum. Sadece hobi. Ee, ve Edward Gibbon isimli bir tarihçi var. Kendisi yanlış hatırlamıyorsam, neyse yanlış hatırlıyorumdur muhtemelen, o yüzden söylemeyeceğim ama çok eski dönemlerde yaşamış bir İngiliz tarihçi. Kendisinin Kendisinin <laughs> sekiz kitaplık bir Roma İmparatorluğu ilerleyiş, gerileyiş, çöküş falan temalı bir sekiz kitaplık bir serisi var. Bu seriyi okumayı çok istiyordum. Çok istiyordum ama hani deli dehşet istiyordum ve her yerde paylaşıyordum yani manyak gibi. Millet hani böyle nasıl denir, ne paylaşır bilmiyorum bu şekilde ama ben manyak gibi bu kitap serisini paylaşıyordum işte bir gün benim olacağım falan <laughs> diye. Twitter'da dedim kaç beğeni alırsam gerçekten bunu yaptım ya. Ve yaparken de çok utanıyordum ama dedim ki başka türlü olmayacak. Twitter'da dedim bir akım var. Ee, şey akımı. Kaç beğeni alırsam dedim ben size bu şeyi paylaşacağım. Kaç beğeni alırsam dedim bana bu seriyi böyle komple bütün seriyi hediye edersiniz. Onlar da dediler ki iki bin beğeni alırsanız tamam biz size yollayacağız. Yarım saat içerisinde iki bin beğeni aldım. Gerçekten şaka değil. Teşekkürler. <laughs> Ve iletişim bilgilerimi falan verdim. Şimdi e, benim olacağım falan diye paylaştım o kitap serisi var ya. Benim olacak. Gerçekten benim olacak. Göreceksiniz. O kadar heyecanlı ki düşüncesi bile beni çok mutlu ediyor. <laughs> Teşekkürler. Tonim şey ya, The Purest'in mavi toniği. Şu herkesin paylaştığı ve gerçekten işe yarayan, gerçekten güzel olan ürün. Ee, ama şöyle bu ürün çok az kaldı ve ben She Vec'e geçeceğim. She Vec'in e, çünkü indirimdeydi. Ben de dedim ki lan zaten toniğim az kaldı ve bu çok pahalı <laughs> artık. Ee, She Vec'in sarı toniğini aldım. Bu bitsin ona geçeceğim. Bakalım. Kullanıyorum sanırım. Ben niye tonik sürdüm ki? Ben kırmızı serum sürecektim ya. Öf. Bir şey olur mu ki? Ya öf. Öf. <laughs> Bütün modum düştü. Tamam herhalde bir şey olmaz. Neyse. Tamam bunu şey yapalım, ben bir daha süremem ya. Bir daha tonik mi sürülür? Neyse. E, ehliyeti ben aldım. Ehliyet anılarımdan bahsedeceğim. Ben e, bu benim şey dördüncü sınava <laughs> girişimdi. Ben ehliyeti dör, dördüncü seferde aldım. E, ilk sefer sinyali bıra- unuttum. Bıraktım. Sinyali unuttum. Ve sinyali unuttum, direkt böyle yaptılar. <laughs> Sağa çek canım dediler. Ben de dedim ki nasıl? Dediler ki sağa çek. <laughs> Ve in ve siktir git bu arabadan falan. Çok sertlerdi. O kadar sertlerdi ki şöyle ben ilk sınavda kaybettiğim için ağlamadım. Çünkü zaten ben kaybettiğim için niye ağlayayım? Çünkü bu gayet normal bir şey. Bu bir sınav. Ben hayatımda ilk defa araba sürüyorum başka insanların, yani hocam dışında başka insanların yanında. Bu gayet olağan bir şey. Yani ben bekliyordum açıkçası kaybetmeyi. Ama kaybettikten sonra beni o kadar azarladılar ki size yemin ederim üç kişi, yani üç öğretmen, benim kendi hocam değildi bu arada benim sınavıma giren kişi. Beni o kadar azarladılar ki ben arka koltukta oturup ağladım.
Ya içimden şey diyorum ya, bu bir sınav, sınav, <laughs> bu bir sınav olabilir, bu gayet normal bir şey. Yani demek ki hazır değilmişim trafiğe çıkmaya lan. Bu şekilde trafiğe çıksam daha mı iyi? Demek ki hazır değilmişim. Bu gayet doğal bir şey, bu gayet normal bir şey. Ama bana çok bağırdılar. Gerçekten. Böyle bir şey nasıl yaparsın? Sinyali nasıl unutursun falan. O kadar bağırdılar ki ben, yani ben yirmi üç yaşındayım. Ben hoşlanmıyorum insanların benimle bu şekilde konuşmasından. Çünkü ben çocuk değilim. Azarlanmaktan hoşlanmıyorum. Ve ağladım. <laughs> Gerçekten oturup ağladım. Ve eve geldim böyle yaptım. Bir daha sınava falan girmek istemiyorum dedim. Beni bu şekilde azarlayacaklarsa kaybettiğimde ben bir daha nasıl moralimi toparlayıp isteyeceğim ki? Ben istemiyorum ki artık araba sürmeyi. Geldim evde bir turda bunu ağladım. <laughs> Sonra sonra e, girdim sınava. <laughs> İkinci sefer neyden kalmıştım ya? İkinci sefer şöyle oldu. Ben paralel, paralel park tekte girdim. Parklarda çok iyiyimdir. Ee, iyiyimdir yani. Kötü bir sürücü değilim. Gerçekten kötü bir sürücü değilim. Paralel parkta neyse işte tekte girdim, tamam mı? Daha sonra dedim ki lan çıkarken acaba dedim ne yapacaktık ya? <laughs> Çıkarken ne yapmam gerekiyor? İleri sol, tamam mı? Çünkü tam sağa da giriyorsun, tam sola çıkarsın. Ee, ben de dedim ki çıkarken dedim ön dubaya çarpmayayım dedim. Yok pardon, arka dubaya çarpmayayım dedim. Dikiz aynasından oradan buradan arkayı kontrol ederken önü unuttum, ön dubaya çarptım. Öyle gitti. <laughs> İkinci sefer de böyle gitti. Ee, üçüncü sefer çok... <laughs> Üçüncü sefer çok aptal bir şekilde gitti ama. Paralel parkta bilmeyen arkadaşlar için <laughs> arabayı, araba şey dikiz aynasından yandaki aynadan. Onun dikiz aynası denir. Ey yavrum kimler ehliyet alıyor görün. <laughs> Dikiz aynasından yandaki aynadan diyeceğim artık. Yandaki aynadan böyle arabanın kaldırıma böyle paralel olduğunu görmeniz gerekiyor. Ve ben her seferinde tekte bu şekilde görüyorum. Yani tekte yapıyorum parkı. İkinci seferde böyle oldu. <laughs> Size yemin ederim görüntü böyle üçgen oluşturmuşum orada. Böyleyim. Bu paralel değil. Bu bir üçgen, ne yapacağım falan. Diyorum ki ya ileri sağ yap, ileri sağ yap, ileri sağ yap. Ama o kadar gerildim ki. O, ve arabada sessizlik oluştu. Çünkü komisyon yanındaki öğretmen de farkında benim yapmadığımı. Bir şey demiyor. Hani bir şey demiyor. Suskun, sessiz. Yap, yapmamı bekliyor sadece. Arabanın dışında rahat bir on kişi falan var bu arada. Ee, başka sürücülerin şeyleri, gözetmenleri falan. Onlar da beni seyrediyor. <laughs> Görüntü böyle. <laughs> Olmadığını biliyorum ama oldu dedim. Çünkü gitmek istedim oradan. Yani arabadan inmek ve defolmak <laughs> istedim.
Gerçekten yapamadığımdan değil, sadece orada bulunmak, konfor alanımda hissetmedim. <laughs> Gitmek istedim. Ve gittim. O üçüncü sınavda böyle gitti. Aa, bu arada ilk komisyonum o kadar sertti ki, o kadar sert insanlara denk geldim ki ben ilk sınavda. Benim babam benim arabaya binişimi görmüş, adamlara bakmış ve içinden böyle yapmış. Bunlar asla benim kızımı geçirmeyecek. Normalde sabundan, sabun, sabundan sonra bu sürüyor, sürüyorum. Bir de konuşabilsem. Hala Türkçeyi öğrenemedim. yirmi üç yıldır Türkçe, <laughs> Türkçe. Ağlamak istiyorum artık. yirmi üç yıldır Türkiye'de yaşayıp hala hiçbir şey öğrenemedim. Neyse tamam, bu damlıyor ve bu pahalı bir şey. Boşa damlamasını <laughs> istemiyorum, tamam. Susacağım. Sivilcenin üstünü sıçacağım ya. Gerçekten aptalım bugün ya. Kırmızı serumu ben beğeniyorum. Dediğim gibi. Bence güzel. Ee, bir de She Vec'ten şu iki serumu almıştım. Bu cilt bariyeri onarıcı. Bu da şey, nemlendirici serum. <laughs> Bu da nemlendirici serum. Bunlar güzel. Bunları şu an kullanıyorum. Beğeniyorum. İyiler. Ee, bir sıkıntı yaşamıyorum şu ana kadar. Evet, ben ne anlatıyordum? <laughs> Bilmiyorum. Çünkü konudan konuya atladım sanırım. Gerçekten hatırlamıyorum ne anlattığımı. Ee, ama ya şöyle, bunun sebebi şu. Ben çok mutluyum. Son zamanlarda inanılmaz mutluyum. Sahip olduğum, istediğim her şeye sahibim. Mutluyum. Ee, sadece oyun oynayacak vaktim yok. Buna biraz üzülüyorum. Beni tek üzen şey bu son zamanlarda. Geçen bu konu hakkında annemle oturup konuştuk. Gerçekten. Nereye giderken biliyor musunuz? <laughs> Ee, Cem Yüzüzümoğlu'nu çok beğeniyorum. Ee, geçtiğimiz günlerde onun e, onun davetiyle onun tiyatrosuna gitme e, fırsatı edindim. İnanılmaz mutluydum. Annemle beraber de benim mutluluğum hakkında konuşuyorduk. Çünkü kadın ya şeyim ya yerimde duramıyorum, anladın mı? Hani Allah'ım Cem'i göreceğim, Cem'in oyununu izleyeceğim. Çok mutluyum. Sırça bu arada tiyatronun adı. Ee, bilmiyorum, gösterimde değil muhtemelen. Ee, Nisan ayında gösterime girecek mi onu da bilmiyorum. Çünkü son gösterim falan diyorlardı ama eğer gösterime girse muhakkak gidin çünkü güzel, anlamlı bir tiyatro. Hani içim içime sığmıyor. Annem bana böyle yapıyor. Neden mutlu olmuyorsun? Yani evet, e, yıl başından beri zor bir dönemdeydim ve bu yüzden neden ikna olmadıklarını anlayabiliyorum. Ama bitti, ama geçti, ama yani iyiyim şu an. Neyse, e, metrobüste aynen işte bunu konuşuyorduk. E, metrobüste konuşuyorduk ama artık arabada konuşacağız. <laughs> Evet, öyle yani. Az önce kameram kapandı. Tamam. <laughs> Ee, neden bahsettiğimi yine unuttum ya. Bu video, bütün video neden bahsettiğimi unutarak geçti gerçekten. Ama şöyle bir şey diyeceğim. Ben şimdi sizi bir yere götüreceğim ama ondan önce şu, şu konuyu bir kapatalım. Şu mutluluk konusunu. Birincisi ben mutluyum. İkincisi aşırı mutluyum. Üçüncüsü çok mutluyum. Dördüncüsü beni rahat bırakın. <laughs> Ee, bu konuda hallettiysek yani düşünüyorum hayatımda bir problem var mı? Özel hayatımda biraz bir problemim var. O da artık benim problemim değil. <laughs> Yani onu da artık saldım. Ee, o zaman şöyle yapıyoruz. Ben sizi nereye götüreceğim? Arkadaşlar ben sizi e, arabama götüreceğim. Belki bilmeyeniniz vardır. Benim arabam var. E, çok mutluyum. <laughs> Ay, mutluluk sarhoşuyum ya. Gerçekten aptal aptal hareketler yapıyorum. Uf. Şey, e, arabanın dışını göstermeyeceğim ama Citroen C Eliza böyle mi okunuyor bilmiyorum ama modeli bu yani, öyle çok şey bir araba değil ama araba yani sonuçta. Kendisi benim ilk arabam. <laughs> Çok mutluyum. Hadi gidelim o zaman. Allah İstanbul trafiğine merhamet etsin çünkü ben etmeyeceğim. <laughs> Şaka. <laughs> Şaka. Beni şikayet etmeyin hiçbir yere. Tamam. Evet arkadaşlar. Bu arabama hoş geldiniz. Ee, şöyle bir direksiyonumuz var. Benim direksiyonum. Bunu böyle sağa sola çevirip gideceğim. Ee, işte el freni, vites, e, manuel bu arada. Ehliyetim de manuel, arabam da manuel. Yani manuel kullanabiliyorum demek istedim. Aa, size araba tanıtımı yapayım mı? Şeyde yaptım, sınavda yaptım. Bakın şimdi. Burası şey şimdi. Ama tamam, şimdi baştan anlatıyorum. Hazır mısınız? Burası motor. Tamam. Yazıkım. Allah'ım. Burası yakıt. Burası da hız göstergesi. Ee, bir şey soracağım. Şunlar ne? <laughs> Şu yanan şeyler ne? Şurada da bir şey yanıyor. Hız göstergesine kız kardeşimin fotoğrafını koymayı düşünüyorum. Hem kız kardeşimin hem de yeğenimin, yemin ederim ehliyet kursuna gittiğimden beri böyle bir hayalim var. Ama kendisinin haberi yok. Şşş. Videoyu izleyince öğrenecek. Ehliyeti aldığımı öğrenirken bile biraz buruktum. Çünkü şöyle, işte ehliyeti aldığımda turlarız, gezeriz, ederiz, eğleniriz dediğim insanlar, tanıdıklarım hayatımda artık yoklar. Bu biraz üzüyor. Ya ben ehliyeti alana kadar onlar gittiler. <laughs> Biraz bekleseydiniz. <laughs> Öyle oldu, öyle olması gerekti. Hayat. Ama insan tabii ki üzülüyor böyle şeylere. Bu arada bir şey daha deyip öyle kapatacağım. Tamam, kapatacağım şimdi söz ama önce şunu söyleyeyim. Çok fazla saçmaladıysam veya konudan konuya atladıysam kusura bakmayın. Duygularımı çok dibinde yaşayan bir insanım. Mutlulukla dahil. Ee, bünye alışkın değil bu kadar mutlu olmaya. <laughs> O yüzden biraz saçmalayabiliyorum. Kusura bakmayın, tamam mı? Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kısa saçlarım nasıl olmuş? Bunun hakkında yorum falan atarsınız. Güzel olmuş Dilan, mükemmel olmuş Dilan, harika olmuşsun Dilan tarzında yorumlarınızı bekliyorum. Geri kalan yorumları kendinize saklayın. <laughs> Annem yeterince dırdır yapıyor. <laughs> Hadi. Umarım bekleyen varsa bir an önce ehliyetini alabilir, hayallerine kavuşabilir. Görüşmek üzere.